Bugün canım çok sıkkın. Biliyor musunuz niye? Sabah küçük kızım kalktı. Baba, Barbie'm nerede? Barbie'm yok. İki dakika sonra büyük kızım. Baba, telefonunu versene. Video izleyeceğim, video. Biraz uyuyayım dedim, dinleneyim. Hemen kalkmayayım, bugün pazar. Nerede? Hanım oradan seslendi. Herif! Çay demledin mi çay? Bir kalktım mecburen çay demledim. Çay demlenmesem pazar günüm zehir olacak. Kavga olacak, huzursuzluk olacak. Aşağı geldim, ne geleyim. Muhabbet kuşlarımız var. Ortalığa dağılmışlar, açlar. Etrafıma geldiler, yiyecek istiyorlar. Baktım, yemleri bitmiş. Hemen ekmek ıslattım verdim de hayvanlar biraz rahatladılar. Neyse ki bugün hava yağmurlu. Bahçeyi ağaçları sulamaktan kurtulduk. Oturup çay içip televizyon izleyeyim derken hanım ne dese beğenirsiniz. Çamaşırlar serildi mi? Çok bunaldım. Bunalasım var. Bunalıma girmek istiyorum. Size de tavsiye ediyorum. Bunalıma girin.